Ocak ayında açıklanan iki bin yirmi yılı enflasyon rakamı emekliler ve memurların maaş zamlarını belirlerken işçiler için de kıdem tazminatı tavanını yükseltti. Memur maaş katsayısının artmasıyla birlikte kıdem tazminatı tavanı da yükseldi. Bu yıl işten ayrılanlara ödenecek rakam yedi bin yüz on yedi T L'den yedi bin altı yüz otuz sekiz liraya çıktı. on yıl çalışan bir işçinin kazancı beş bin lirayı geçti. Gazeteci Faruk Erdem'in Yeni Asır gazetesinde yazdığı kıdem tazminatıyla ilgili yazısı şöyle. Yıllık on dört nokta altmış ve altı aylık sekiz nokta otuz altı olan enflasyon sonrasında memur maaş katsayısındaki artış yüzde yedi nokta otuz üç oldu. iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayında uygulanacak bu oran birçok rakamı da artırmış oldu. Bunlardan birisi de kıdem tazminatı tavanı oldu. Buna göre iki bin yirmi yılında yedi bin yüz on yedi lira olan kıdem tazminatı tavanı iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayı için yedi bin altı yüz otuz sekiz liraya yükselmiş oldu. otuz Haziran'a kadar işçiler için tazminatta bu rakam esas alınacak. Böylece brüt maaşı tavanı aşanların çalıştıkları her yıl için kazancı beş yüz yirmi bir lira olacak. Aynı işverene bağlı işyerlerinde on yıl çalışan bir kişinin alacağı maksimum kıdem tazminatı tutarı yetmiş bir bin yüz yetmiş bir liradan yetmiş altı bin üç yüz seksen sekiz liraya yükseldi. Bu tutar otuz Haziran'a kadar geçerli olacak. Çalışılan her yıl için ödenecek tutar bu tavanı aşamıyor. Kıdem tazminatı almak için bazı şartlar bulunuyor. Son iş yerinde kesintisiz en az bir yıl çalışmış olmak gerekiyor. İstisnalar hariç iş yerinden çalışanın kendi isteği veya kusuru dışında ayrılmış olması şartı var. Kıdem tazminatı alabilmek için istifa etmemek gerekiyor. Ancak bazı durumlarda kendi isteğiyle ayrılanlar da kıdem tazminatı alabiliyor. Askere gidecek olan erkek çalışanlar son bir yıldır aynı iş yerinde olmak şartıyla tazminat alabiliyor. Yeni evlenen kadın çalışanlar evliliğin üzerinden bir yıl geçmeden ayrılarak kıdem tazminatı alabiliyor. Emekliliği gelen çalışanlar emeklilik için ayrılarak tazminat alabiliyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanlar on beş yıl üç bin altı yüz günü doldurmuş olduklarına dair yazı alarak tazminatlarıyla ayrılabiliyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrasında sigortalı olanlar yirmi beş yıl yani dört bin beş yüz gün ya da yedi bin günü tamamlayarak tazminatlarıyla ayrılabiliyor. İş Kanunu yirmi dördüncü maddesi gereğince haklı fesih ile iş akdini sona erdirenler de tazminatlarını alarak ayrılabiliyor. Kıdem tazminatı son brüt maaş üzerinden hesaplanarak ödeme yapılıyor. Her yıl için bir brüt maaş olmak üzere çalışan süre kadar hesaplama yapılıp ödeniyor.
Kıdem tazminatından damga vergisinden başka kesinti yapılmazken taksit ya da ödeme ertelemede olmuyor. Kıdem tazminatını esas teşkil eden brüt ücreti artırmak mümkün. Bunun için yıl içinde düzenli olarak yapılan ödemeler, yani ikramiye, makam tazminatı, yemek parası gibi brüt ücrete ekleniyor. Böylece tazminat giydirilmiş brüt ücret üzerinden hesaplanıyor.